Sorumuzda bize bir pano vermiş. Şekil 1'deki panoyu parçalayarak şekil 2'deki panoyu elde etmek istiyormuş. Ancak burada bir boşluk kaldığını söylüyor. Bu boşluğun alanını sormuş bizlere. İlk olarak yapmamız gereken şekil 2'deki panonun alanını bulmak ve bu alandan şekil 1'deki panonun alanını çıkararak arada kalan farkı hesaplamak. Şekil 2'deki panonun alanını buluyorum. Bir dikdörtgen var. Dikdörtgenin alanı uzun kenar ve kısa kenarın çarpımıyla bulunur. Uzun kenarımızda B ve B artı 3 var. Toplam kenarın uzunluğunu bulmak için bu iki ifadeyi topluyorum. B artı B artı 3'ten 2B artı 3 yaptı uzun kenar. Kısa kenarımız ise B. Öyleyse şekil 2'nin alanı uzun kenar 2B artı 3 ile kısa kenar B'nin çarpımıdır. İfadede parantezin dışındaki ifadeyi dağıtıyorum. B çarpı 3'ten 3B, 2B çarpı B'den 2B kare. Şekil 2'nin alanı 2B kare artı 3B'ymiş. Şekil 1'in alanına geçiyorum. Bir kenarı B artı 3'ten B artı 3. Diğer kenarı da aynı şekilde B artı 3'ten B artı 3 şeklinde yazıyorum. Bunun bir kare olduğunu görüyorum. Karenin alanı bulunurken B artı 3'ün karesi alınarak bulunabilir. Veya B artı 3 çarpı B artı 3 şeklinde de bulabilirsiniz. Tam kare bulma hesabını tekrar etmiş olalım burada. B artı 3'ün karesi, birinci ifadenin karesi yani B'nin karesi B kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 6B artı ikincinin karesi yani 3'ün karesi 9. Şekil 1'in alanı ise bu şekildeymiş. İki alan arasındaki farkı soruyor. Bizim büyük alanımız yani burada boşluğu kalan alanımız şekil 2. 2b kare artı 3b'den çıkartacağız şekil 1'dekinin alanını. B kare artı 6b artı 9. Dışarıdaki eksiği buraya dağıtıyorum. Eksi b kare eksi 6b eksi 9 oldu. Aynı ifadelere baktım. 2b kareden 1b kare çıkmış. 2b kare eksi b kareden b kare kaldı. 3b eksi 6b. Her zaman büyük olanın işareti geçerliydi. İşaret eksi. 6 taneden 3 tane çıkarsa eksi 3b kaldı. Geriye bir de eksi 9 kalıyor. Öyleyse aradaki fark yani şu boşluk kalan alan b kare eksi 3b eksi 9'muş. Cevabımız D seçeneği.